Herkese yeni videomla merhabalar demek istiyorum. Genelde biliyorsunuz videolarımı sizlerden gelen sorular üzerinden hazırlamaya çalışıyorum ama bu sefer bir videoyu gerçekten benim çok merak ettiğim bir konu üzerinden hazırlamak istedim. Bugünkü videomuzun konusu da epigenetik olacak. Biraz zor bir kelime, zor bir konu. Ben de çok merak ediyordum. Konuyla ilgili bir sürü okuma yaptım, araştırma yaptım. Şimdi bunların üzerinden basit bir dille epigenetik ne anlama gelir, nedir onlardan bahsedelim istiyorum. Tabii öncelikle epigenetikten bahsetmeden önce çok kısaca genetikten bahsetmek lazım. Üreme genetiğinden. Üreme genetiği neydi? Ee, anneden bir yumurta geliyordu, babadan da bir sperm geliyordu. Bunlar birleşerek embriyoyu oluşturuyorlardı. Anne ve babada olan herhangi bir kalıtsal hastalık genleri üzerinde yazılı olduğu için eğer bunlar embriyoya geç, geçerse geçtiği takdirde o hastalığın embriyoda görülme olasılığı artıyordu ya da o embriyonun o hastalık açısından taşıyıcı olması mümkün hale geliyordu. Neydi yani? Bu genlerin, kalıtımın temel tabanı, yapı taşı aslında genetik bilimi üzerinden yürüyor. Peki epigenetik nedir? Epigenetik kelime anlamıyla genlere ek olarak anlamına geliyor. Evet, ne dedik? Kalıtım temelinde genler üzerinden yürütülüyor ama aynı genler farklı ortamlarda acaba aynı cevapları mı veriyorlar, aynı ifadeleri mi kullanıyorlar? Hayır, işte aynı şekilde davranmıyorlar. İşte bu videoda konumuz tam da bu. Konu epigenetik olduğunda benim aklıma sırayla şu sorular geliyor. Mesela bir numaralı sorum. Çocuklar anne rahmindeki koşulları biliyor, hatırlıyor ve kendi gelişimlerini buna göre mi düzenliyorlar? Ya da ikinci soru, bir embriyo düşünün. Aynı yumurta ve spermden bir embriyo tabii mümkün değil ama bu embriyonun aynısını farklı rahimlere yerleştirebilme şansımız olsaydı acaba aynı huya, aynı suya sahip iki tane çocuk mu dünyaya gelirdi? Ya da örneğin yumurta donasyonu yoluyla anne olmuş kadınların çocuklarına bakalım. Bu çocuklar tamamen biyolojik anneleri gibi mi davranıyorlar? Yani onları dokuz ay boyunca karnında taşıyan annelerden hiçbir şey almıyorlar. Ya da mesela tek yumurta ikizleri var. Bakıyoruz ikisi okey genetik olarak birbirlerinin aynısı diyoruz ama inanılmaz karakterleri farklı olabiliyor. Burada da bir tuhaflık yok mu? İşte tüm bu soruların cevabı aslında epigenetik konusunda yatıyor ve epigenetik son yıllarda üzerine inanılmaz çok çalışma yapılan bir konu haline gelmiş durumda. Yapılan son çalışmalar ebeveynlerin yaşadığı hayat şekillerinin, beslenme şekillerinin, stres seviyelerinin çocukları üzerinde ciddi etkileri olduğunu gösteriyor. İşte bu ebeveynlerin yaşadığı hayat şekillerinin çocukları üzerinde nasıl etkiler gösterdiğine şimdi kısaca göz atalım. Mesela bir çalışmada sigara içen erkeklerin çocuklarında obeziteye ciddi anlamda bir yatkınlık olduğu görülmüş.
Oldukça ilginç bir sonuç bence. Yapılan başka bir çalışmada gebelik sürecinde istenenden, beklenenden daha az kalori alan gebelerin çocuklarında yine diyabet yatkınlığı daha fazla görülmüş. Aslında evrimsel bir açıdan baktığımızda çok da yanlış görünmüyor. Çünkü az kaynağa sahip bir ortamda gelişen bebek vücudunda daha fazla şeker depolamaktan daha fazla fayda görebilir. Aynı zamanda anne karnındaki ortamda bulunan enflamasyonun ve hormon seviyelerinin ya da stres seviyelerinin bebeğin gelişimi üzerinde de ciddi etkileri olduğu gözlemlenmiş. Yani bu demek oluyor ki anne ile bebek arasında aslında sadece duygusal bir bağ yok. Aynı zamanda ciddi biyolojik bir bağ da olması söz konusu. Evet, gebelik süreci, anne çocuk, anne çocuk bağlanma vesaire vesaire, anne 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 demekten bir kadın olarak çok da haz etmesem de, bütün sorumluluğu sanki annenin üzerine yüklüyor gibi olmaktan hoşlanmasam da yapılan çalışmalar gebelik sürecinin epigenetik mekanizmalar üzerindeki en etkili süreç olduğunu göstermiş durumda. Sevgili babalar, siz bu süreçte aman anneleri strese sokmayın, bu bize yeter. Tabii benim videolarım genelde hep tüp bebek süreciyle ilgili oluyor. Siz şimdi bu konuyu tüp bebeğe nereden bağlayacağımı merak ediyorsunuzdur. Hemen size söyleyeyim. Şimdi biz şunu söyledik değil mi? Genlerin ifade şekilleri ortam koşullarından etkileniyor. Yani anne karnında bir ortam vardı ve bundan etkileniyordu. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz bu işi laboratuvar ortamında yapıyoruz. Eğer genlerin ifade şekilleri dış ortamdan etkileniyorsa işte bu noktada laboratuvar koşulları embriyonun gelişimi üzerinde ciddi etkilere sahip demektir. Bugün pek çok tüp bebek laboratuvarı blastokist aşamasına transfer yapmayı tercih ediyor. Bu nedenle embriyoları daha uzun süre laboratuvar ortamında tutmaları gerekiyor. Bu noktada da eğer laboratuvar koşullarında bir problem meydana gelmişse embriyolar bu tip problemlere daha uzun süre maruz kalmak durumunda kalıyorlar. Tabii ki laboratuvardaki bir problem gidip embriyonun D N A'sını değiştirecek demiyorum. Ama işte bu D N A'daki kodun, bu bilginin ifade şeklini, gen ekspresyonunu, protein sentezini, bu tip ifade şekillerini değiştirme üzerinde ciddi etkilere sahip olabilir. Yani tüp bebek laboratuvarları arasındaki farklar da bu nedenle başarı kalitesini, embriyo gelişimini kesinlikle etkiliyor. Eldeki verilere baktığımızda laboratuvar koşullarının bu anlamda ciddi etkilerinin olduğunu da görebiliyoruz. O zaman şöyle demek lazım sanırım, çocuk sahibi olmak istiyorsak ne yediğimiz, ne içtiğimiz, ne hissettiğimiz çok çok önemli. Bunların hepsi gelecekteki çocuğunuzun üzerinde farklı etkilere sahip olabilir. Tabii aynı zamanda yine tüp bebeğe bağlamak gerekirse laboratuvar seçiminiz de oldukça önemli. Bununla ilgili de biraz daha fazla hassasiyet göstermenizi sizlere önermek isterim.
Videoda verdiğim bilgiler hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız benzer içeriklerle daha sık karşılaşma imkanınız artacaktır. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.